Filiz adındaki yıldız geliyor.
Konum gönderdiğinizde bile en yakın 5-6 metreye atabiliyorsunuz, değil mi?
Yıldız geliyor.
Yani bazen yani bir konum atarken bile nokta atışı konumunuzu gönderemiyorsunuz.
6 yaşındaki çok güzeli. Boncuk geliyor. Evdeyken ben
İlerideki tek bir baz istasyonundan alınan verinin sizi evin tuvaletinde, ahırında, banyosunda, odasında, avlusunda olduğunu göstermesi, yani mobil bir şekilde sizi izlemesi çok zor.
pijama kız oldum. Kuzey Kutbu'na gideceğim arkadaşlar. Arkadaş ben Kuzey Kutbu'na gideceğim. Ay.
Yani en azından bizim bildiğimiz, bugüne kadar öğrendiğimiz bilgilerle değerlendirilebilir.
Ben kuzeye gidiyorum. Bay bay. Bakın ceketimi de giydim.
Yani aslında hocam sizin de aklınızda bu çok yatmıyor.
Aa, burada havalar çok soğuk. Ay burada havalar çok soğuk gerçekten.
O zaman gerçekten Arif Güran'ı şimdi burada her şeyi ortaya dökmemiz lazım. Arif Güran'ın dediği gibi bu ETS baz istasyonu ya da konumlandırma kayıtlarında gerçekten yanlışlık olabilir.
Aynen çok soğuk. Bu arada şu telefonu alayım mı?
Bizim arıza mahkemelerinde yapmış olduğumuz savunmaların özü şu.
Ben de şeydeyim kanka. Ben de şeydeyim.
ETS kayıtları ve baz istasyonundan gelen sinyal kayıtları cezalandırma için ve tutuklamalar için yeterli değillerdir.
Hani şey var ya. Çöldeyim evet çöl. Bak hatta kazağımı da giydim, ceketim yok üstümde.
Bunları destekleyecek başkaca deliller olması durumunda bu deliller veriliyor.
Çöldeyim ben, çölde.
Yani
Temin Kuzey Kutbu'na gittik, bugün de çöle
Ama başka delil yoksa bunlar delil de sayılmaz.
Salim'in o evde olduğuna dair bazıdan ETS kayıtları, bazıdan örnekleri veya verileri alıyor musunuz?
gittik. Aynen. Gerizekalılar. Hiçbir yere gitmedim aslında gerizekalılar.
Eğer gerçekten Salim o evde değilse, gerçekten işte Enes evde çıkmıyor onları söylüyor ama değilse sizin söylediğinize göre gerçekten bu kızın Nevzat'ın öldürme ihtimali var.
Hemen nasıl inandı biliyor musunuz ya? Hemen inandılar. Biri sandı. Dur. Kuzey Kutbu'ndayım.
Var ama bakın çelişkiler bitmiyor.
Öbürü de sandı çöldeyim.
Ben en baştan itibaren Nevzat benim en başta şüphelim.
Gerizekalılar ya. Aslında evdeyim.
Çünkü
Aa, konumu kapatayım.
6 yaşındaki kız çocuğunu öldürüp de kendinize yeni bir tanık oluşturmazsınız Nevzat Şahin.
Kuzey Kutbu gönder çöl.
Kendiniz yok edersiniz delili.
Hocam bir Okan'a bağlanacağız. Sonra bütün o sizin şüphelendiğiniz detayları da konuşalım.
Benim de zaten bugün güzellik yarışmam var.
Okan.
Eşyalarımla gitmem lazım.
Evet Esra Hanım, merhabalar.
Sırf ben üstümü giymiştim zaten arkadaşlar.
Merhabalar. Tavşantepe köyündesin. Şimdi ailenin evinin önündesin.
Zaten ben üstümü giymiştim. Sırf saçımı toplayacağım.
Evet Esra Hanım, şu anda Narin'in yaşadığı, ailesinin yaşadığı, Güran ailesinin yaşadığı evin önündeyiz.
Ben üstüm böyle gideceğiz. Öyle giymemizi istiyorlar.
Babayla görüştün.
Evet, biliyor musunuz pijama sanki öyle duruyor.
Neler söylüyor baba Okan?
Arkadan da böyle toplayacakmışız.
Evet Esra Hanım, kendisi çok kötü durumda, çok üzgün.
Topuz yapacakmışız arkadan.
Fakat şunu özellikle belirtmemizi istedi kendisi.
Baksanız. Neden böyle yapıyoruz anlamadım.
Yargılamanın adil bir şekilde yapıldığını düşünüyor ve bizlere de son yaptığımız yayın için teşekkürlerini iletti.
Bir de böyle çıkartacakmışız onları. Çim adam olacakmışız ne?
Onu da iletmemi söyledi. Çünkü kamera kaydının gözüktüğünü bizler de vesile olduğumuz için.
Baksanız bize yaptıkları eziyet.
Hı hı. Teşekkür ederiz biz de. Biz de elimizden gelen ne varsa dürüstçe her şeyi göstermeye çalışıyoruz. Mahkemede de zaten bizim röportajlarımız kullanıldı.
Neden şimdi yaptık biz bunu?
Bu arada Okan, başka neler anlatıyor baba?
Gidiyorum ben. Çantamı da alayım.
Yani düşünceleriyle ilgili, fikirleriyle ilgili bir değişme var mı?
Gittik. Yürü gidiyorum.
Esra Hanım, 26 Aralık'ı bekliyorlar.
Ben çok güzelim.
Duruşmanın ikinci perdesi.
Ben çok kaymam.
Duruşmada neler olacak, neler yaşanacak, gerçek ortaya çıkacak mı?
Ben çok prensesim. Ben seni yolarım.
Şahin göz kamerasındaki görüntüler ortaya çıkacak mı?
Ben seni yolarım.
Herkesin kafasında soru işaretleri var.
Bak uğraşma benimle.
Ben samimiyetimle şuna inanıyorum.
Bak seni alır böyle bak.
Kendi katilin ortaya çıkmasını istiyorlar diye düşünüyorum.
Benimle nasıl uğraşırsın sen?
Peki Okan, şimdi herkesin aklında bir soru var.
Sen benimle ne uğraşıyorsun?
Çünkü Nevzat'ın ifadesine göre Nevzat o eve girdi.
Döverim seni bak kızım.
8-9 yaşında bir çocuk, evin önünden tahmin edersiniz.
Sen beni gerizekalı sandın herhalde.
O evden battaniyeye sarılı şekilde çocukla çıktı.
Ben nasıl alırım sen bilmiyorsun daha beni. Hı? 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 Hı?
Nasıl oradan kimse görmeden gitti?
Aman onu mu yapacaksın daha sen bana?
Orayı, o yürüdüğü istikameti ve kendi evine doğru o yolu bize gösterir misin?
Ay rezil, rezil, rezilsin.
Biraz önce Okan da kameranın çeksin.
Evet.
Yani çıkıyor oradan, kimler görebilir, ne var bir gösterebilir misin Okan?
Bak kızım benimle arkamdan konuşma bak. Bak cinlerimi tepeme çıkartma benim. Bak ben cinlerim tepeme çıktım ben.
Tamamdır. Nevzat'ın ifadesinde
Nasıl yaparım sen biliyor musun?
veriş burası. Nevzat buradan Narin'in cansız bedenini battaniyeye sarılı bir şekilde alıp şu anda ilerlediğimiz yoldan kameraman arkadaşımdan rica ediyorum aşağı doğru götürüyor.
Çok çirkin. Bak çirkin olan sensin. Seni böyle alırım bak. Bak bak gel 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 gel. Bak seni nasıl alacağım. Hadi bakalım nasıl alıyorum seni.
Elinde
Burası çukur
Böyle alacağım.
battaniyeyle,
Bak şu böyle
Esra Hanım, onu söyleyeyim.
ben de anlatıyorum, hemen sana devam edeceğim.
alacağım. Hı? Hı?
Elinde kocaman bir battaniyeyle Nevzat'ın ifadesine göre evden aldı, aşağıya doğru kendi evine doğru ilerliyor.
Yapacağım mı bir daha? Yapacağım mı? Hı? Yapacağım. Yapacağım. Gel bakayım sen gel gel gel. Sen ya bana yapacaksın.
Çevreyi gösterir misin Ömer?
Bak senin o siyah saçlarını böyle alırım.
Bizi biraz çevreyi de çeker misin? Çevrede insanlar gündüz vakti, çocuklar Kur'an kursundan gelmiş, etrafta dolaşanlar.
Senin o siyah saçlarını alırım. Böyle alırım seni bak.
Açık bir gün, gün içi.
Seni böyle yapacağım mı?
Sol tarafta
Sol tarafta okul var.
Yapacağım mı? Hı?
Evet.
Yapacağım mı?
İniyor şimdi. Nevzat'ın ifadesine göre Nevzat elinde koca bir battaniyeye sarılı cesetle aşağıya doğru iniyor.
Çok güzel saçların. Yapacağım mı? Yapacağım. Yürü. Yürü saçlarını senin keserim bak şimdi. Yürü. Bak senin o saçlarından tutarım.
Evet Esra Hanım, bu şu aşağı doğru iniyor.
Alırım seni böyle bak. Bak seni böyle alırım.
Ve kameraman arkadaşım size de gösterecek.
Böyle. Sen gördün değil mi benim şimdi nasıl yolduğumu?
Camında delik olan şu
Hı? Gördün gördün.
O ilerlesene Okan.
Gördün.
biz de oraya doğru ilerliyoruz.
Gördün. Gördün değil mi? Gördün.
Okan seni görelim biz sen ilerlerken seni görelim.
Tamamdır Esra Hanım.
Üçüncüsü bu.
Ömer Okan'ı görelim.
Kedime uydurduğum şarkı. Onun ismi Tarçın.
Esra Hanım çok bulut olduğu için şu anda uygun alanı yaratmaya çalışıyoruz.
O kimseden korkmaz.
Tamamdır.
O benim tarçınım.
Evet ama bir görelim seni. Ne uygun zaten yürüyorsun ya.
O benim sütlü
Evet Esra Hanım.
Tamam.
tarçınım.
Şimdi sen oradan aşağı doğru sen yürü, yürü Okan o sırada da.
O benim tarçınım. Ona kimse bir şey yapamaz.
Daha gidiyor musun eve doğru? Nevzat'ın evine.
O hiç kimseden korkmaz.
Esra Hanım, evet. Nevzat'ın söylediği damın tepesindeki pencere tam olarak burası.
O sadece yavrularını büyütüp eğitmek
Şimdi
İşte ortada Bir pencere.
ister.
Burası ahır penceresi.
Aynısını burada da söylüyorum demin söylediğimi.
Bir gösterir misin orayı tepeden bize?
O bir prenses Tarçın.
Yani Narin'in aşağı attığı yer mi?
Ay, o bir prenses beni sarıyor. Onun ismi Tarçın.
Evet, Narin'in ifadelerinde söylediği ahırın içine attığı pencere burası.
Kedi 44'ü izlemeyi çok sever.
Burası jandarma tarafından da işaretlenmiş durumda.
Hadi yürü git be ya.
Bir oranın içini göstersene bize Ömer.
O Tarçın.
İçeri bakabilir misin kamerayla?
Onun ismi Prenses.
Evet efendim, biraz sonra aracın içinden içeri bir giriş yapacağız.
O bir prenses zaten.
Değil. O delikten bir bakar mısın Ömer? Delikten bir kamera içeri bakabilir misin?
O bir prenses beni sarıyor.
Yani içeri doğru gösteriyoruz.
Bir dakika. Bu kadardı. Şimdi bunu da götüreceğim.
Biraz daha yaklaşabilir misin Ömer?